Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif ve lezzetli içli köfte tadında avcı böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir Türk kahvesi fincanı ince köftelik bulguru küçük bir tabağın içerisine alalım. Üzerine bir fincan sıcak su ekleyip karıştıralım. Bulgurları şişmesi için 5-10 dakika kadar bekletelim ve bu sırada iç harcını hazırlayalım. Tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 300 gram kıymayı ekleyelim. Kıymanın rengi dönene dek sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Orta ateşte bırakmış olduğu suyunu çekene dek ara ara karıştırarak kavuralım. Suyunu tamamen çektikten sonra üzerine 3 adet orta boy soğanı incecik olacak şekilde doğrayıp üzerine ekleyelim. Ve kıymamızı soğanla birlikte kavurmaya devam edelim. Yaklaşık 8-10 dakika kadar ara ara karıştırarak kavurdum. Kıyma ve soğanlar pişti. Üzerine daha önce ıslattığımız bulguru ekleyelim. Ve üzerine bir çay bardağı iri kıyılmış cevizi ekleyelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim ben. Ve birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekleyip karıştırarak ocaktan alalım. İçli köfte tadında harika bir börek oluyor. Yapımı da çok pratik ve fırında pişirdiğimiz için de çok hafif oluyor. İyice karıştırdıktan sonra ılınmaya bırakalım. Yufkaların üzerine sürmek için bir kabın içerisine bir su bardağı su ve bir su bardağı sıvı yağ alalım. Çatalla biraz karıştıralım.
Bir adet yufkayı masanın üzerine açalım. Üzerine yağ ve su karışımından sürekli karıştırarak her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürelim. Yeriniz küçükse bir adet yufkanın arasını yağlayarak ikiye katlayarak da yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine ikinci yufkayı serelim. Yine aynı şekilde ikinci yufkanın üzerini de su ve yağ karışımıyla yağlayalım. Daha sonra üçgen şekilde 8 eşit parçaya bölelim. Yufkanın geniş olan kısmına iç harcından bolca yerleştirelim. Ve videoda gördüğünüz gibi yufkanın kenarlarını kapatarak yaklaşık 1-2 parmak kalınlığında saralım. Ben toplamda 5 adet yufka kullandım ve tüm böreklerimi sarıp hazırladım gördüğünüz gibi. Kalan su ve yağ karışımının üzerine bir adet yumurtayı ekleyelim ve iyice çırpalım. Börekleri daha kolay bulayabilmek için daha geniş bir tabağın içerisine aldım sosumu. Ve düz bir tabağın içerisine de bir kase kadar galeta ununu aldım. Böreklerimizi önce sosun içerisine bulayalım. Ve daha sonra galeta ununa bulayalım her tarafına gelecek şekilde. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim.
Bu ölçüden yaklaşık 2 tepsi kadar börek çıktı. Bu aşamadan sonra dilerseniz bir kısmını pişirebilir ve bir kısmını da sonra pişirmek üzere derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. 200 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Ve üzeri nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Fırından aldım börekleri. Sıcak sıcak servis edelim. Ve iç dokusu da gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, içli köfte tadında çok lezzetli bir börek oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlardan mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.